Car parking videosu çekiyorum. Bugün altın bulacağız. Yerimizde tam arkadaşlar gösteriyorum. Şimdi burada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi altın yerimiz buraydı. Ama bu short videosu tabi. Short videosu yani. İşte altın. Vay! Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar bakalım. Hadi ben. Arkadaşlar o değildi, short videosu değildi bu. Bakalım altın var mı? Altın varsa yaparız ama hiç arkadaşlar Hüseyin'i de atabilirsiniz. Hüseyin var beraber oldu. Videoma devamlı atabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar car parking peki benimki Ferrari arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar. Şunu yıkarsam ne olur? Bom. Bir şey çıkmadı. O değil mi? Nerede olduğunu bilmiyorum. Hoppala diyeceğiz. Hoppala diyeceğiz. Arkadaşlar. Nereye geldik? Güzelmiş. Allah. Böyle bir değil arkadaşlar. Aa, korna çalalım. Kaç lira? İşte polisler var. Oha. Adam kaç lira satıyor ya? Benimki Ferrari. Arkamda polis var. Eyvahlar olsun. Ben şuradan gelen. Arkadaşlar benim bir de Ferrari aldım ben de. Şu an araba çekicini sattım.
Şimdi arabamızı yıkatalım. Neredeydi yıkatma? Ne şuralardaydı arkadaşlar sanırım. Burada değilmiş. Bunu konudan. <laughs> Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Şöyle kaçtım kaçtım.
Konuşuyordu.
He?
Ne diyor baba? Ne diyor baba orada?
Arkadaşlar şu an. Oha oha, seninki çok iyi lan. Ama gidiyor. Arkadaşlar yanlış duymadınız, drift atıyor. Ananın yaptım. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar yıkanmayı bulamıyorum ya. Ne kadar saçma. Azam azam azam. Oo. Oo. No. Arkadaşlar arabam böyle. Ne karavan olan yer otobüste olsun mu? Ne diyorsun? İşte benim Ferrari. Herkeste yok. Ama bir kişi de var, arkadaşım da var sadece. Aha buradaymış. Ama benim arabam daha iyi tabii. Arkadaşlar zaman açacağım. Arkadaşlar bende de Ferrari var artık. Oo! Ne oluyor? Arkadaşlar çok korktum ya. Harbi bir şey olmamış. Çünkü Ferrari bu. En hızlı arabaları. Arkadaşlar siz biri bu arabayı Size anca satın almıştım ya bunları. Ama ben bunu kendim ellerimle almadım. Nasıl aldım? Öncelikle ben bir adam verdim. Allah! Allah! Evet arkadaşlar, jandarma çekicim vardı. Onu sattım. Uy, adam cugulisi. Evet arkadaşlar. Bir de başka altınlar var mı? Kontrol edeceğiz yani. Burada yok. Burada vardı da silindiği için yok. Hadi bu. Arkadaşlar. Çekin. Ananan arabam batadada matasını balala. Hadi arkadaşlar. Burada para veren olsaydı alırdım. Bakalım. Atla. Çuppala. Oo. Oo. Allah. Kazanıyoruz. Ne nomu haydi la. Haydi mi? Arkadaşlar bunu kaç liraya satarım, yorumlara yazın. Ona göre seçeceğim. Benim arabam çok iyi arkadaşlar. Hadi birazdan video atacağım. Çünkü saat 12:45 olduğu için. O. Şu an nasıl alıyorlar? Oo. 108 drift yapan benim. Adam gidiyor, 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 gittim. Evet arkadaşlar, şimdi içini göstereceğim. İçi nasılmış? Wow. Uy. Arkadaşlar böyle çok güzel. Böyle de mi sürsem ya?
Allahu Ekber. O zaman arkadaşlar en feci kazaların videosu yapacağım. Evet arkadaşlar, Odoratos diye bir adam varmış. Arabası yanlışlıkla bu tarafa çarptırmış ve araba gitmiş. O zincir kalmış. Ama adam ölmüş, gitmiş. Kamerayı bakalım. İnşallah olmaz. Ne? Wow! Arkadaşlar en iyi taksici oldum. Baklı bol. Taksici. Gel abla. Oturacık. Anananana. Taksici Ferrari. <laughs> Arkadaşlar taksici Ferrari oldum. Taksici Ferrari. Taksici Ferrari. Taksi tak tak tak. Taksi taksici. Ah! Ne oldu lan? Taksici, taksici, taksici fareci. Taksici fareci. Taksici Ferrari. Ablayın. Şehir haritası mı aldın? Yine mi?
Oğlum taksici olmayacağım ya. Taksi. No. Oğlum istemiyor. Of. Oo. O karga. Ya. Ben istemiyorum. Bana ne? Arkadaşlar tır mı alsam ya? Tır alsam Ferrari'm gider. En sevdiğim şey. Ya git ya. Hadi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmişsinizdir ve görüşürüz. Bay bay.